Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte Poyraz'ın hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar en son Honda çalmıştık. Ve gezeceğiz Honda'mızda. Bilmiyorum. Yanımızda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk be ya.
<laughs> Arkadaşlar arabamızı değiştirebiliriz. Polisler peşimize düştü çünkü. Yani arabanın her yerini değiştirdik ama polisler peşimize düştü. Demek ki biri görmüş çalarken. Arkadaşlar o zaman çok fazla şey yapmadan videomuza geçelim. 2, 3. Niye? Bugün de sabah oldu ya. Of. Abicim. Let's go'ya bir bakayım şurada ya. Araba alacağım yeni. Polisler peşime takıldı. Oo, bir tane Golf. Kırmızı çok güzel. Bir dakika arayayım. Dıt. Dıt. Alo.
Alo.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim bende Honda var da Golf'le takas yapar mısın?
Takas yapmıyoruz.
Satar mısın?
Evet.
Kaça satarsın?
Abi normalde 8000 ama ben sana 5000 yaparım.
Tamam, neredesiniz?
Abi ben sana online GPS atayım. Hemen Fener'den bu arada dümdüz dönünce tamircinin aşağı inince Fener'in yolundan dümdüz deyince oradayım hemen.
Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Ha şu galiba. Ana ilanda kırmızıydı bu araba. Bir dakika şöyle bir yanına gideyim. Ay. Şöyle bir gideyim yanına. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim bir bakabiliyor muyuz arabanın sitesine falan ya?
Bak abi hemen şöyle.
Buyur sen de gel yanıma.
Şöyle hemen. Bu ilanda kırmızıydı da ben buna bu arada birazcık dış boyasında çürük vardı. O yüzden beyaza bıraktım.
Hemen şöyle bir gidelim ya.
Yani araba kaliteli.
Şurada. Aynen bak benimkinden iyi. Şöyle.
Temiz bir araba.
Bir yokuş çıkma performansına bakalım. Bakalım. Oo çok güzel çıkıyor.
Evet.
Bir sanayiye getirip bakabiliyor muyuz?
Sanayiye bakabiliyoruz. Hemen sanayiye gidelim.
Tamam zaten şurada hemen tamirci yere.
Evet, tamirci de. Sanayiye kapalı da şu an.
Burada çalışan yok mu ya?
Var var. Bak şimdi şurada.
Şuraya bir koyalım arabamızı.
O selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya kardeşim ben bu arabayı alacaktım da bir bakar mısın şu arabaya? Çürük çarık bir şeyler var mı diye.
Şöyle. Dış boyası yeni boyanmış galiba. Hiçbir şey sıkıntı yok. Çizik mizik de yok.
Aynen yeni boyanmış. İlanda öyle kırmızıydı da beyaz olmuş araba.
Farları da iyi. Şey yap bakayım. Bin gaz ver şey yap.
Bir dakika.
Binebilirseniz. Ay araba çok kaliteli bir araba.
Aynen gol.
Hiçbir sıkıntı yok. Egzozunda da hiçbir sıkıntı yok. O yüzden yani araba güzel.
Tamamdır, teşekkürler. Ha, eyvallah eyvallah, görüşürüz. Şöyle. Kardeşim notere gidelim istersen.
Evet. Evet, alıyor musun?
Alıyorum. En son kaç?
En son 5000. 5000'den aşağı inmem.
5000'den aşağı inmezsin.
Evet.
Tamamdır. Şöyle. Gel el sıkışalım.
Evet. 5000'i alıyor muyuz? Ay alıyor musun?
Evet. Sen bana şey yap arabayı.
Hemen abicim. Şöyle 5000 TL'ye şöyle
Eyvallah.
hadi güle güle kullanın.
Notere gidelim buyurun. Siz bununla gidin, ben bununla gidiyorum.
Tamam.
Takip edin beni.
Ben zaten biliyorum zaten. Hemen şu üst tarafta.
Şöyle. Aynen. Şöyle hemen gidelim. Aa, benim araba da çok sekiyor ya. Tamam, çıkmıyor araba, çıkmıyor araba. Allah Allah. Adamı kaybedeceğiz şimdi. Şöyle. Hoppa. Ne tarafa girecek? Tamamdır. Şöyle girelim. Tamamdır. Bir dakika. 30 dakika sonra. Eyvallah. Tekrardan.
Evet hadi güle güle kullanın. Ben minibüse binip gidiyorum.
Yok gelin ben bırakayım ya.
Evet tamam.
Zaten iki tane arabayı ne yapacağım? Alın siz kullanın şunu.
Ay adam da gitti ya. Arabayı bıraktı benim evin önüne. Ben şurada bir kafeye gideyim de çay falan içeyim ya. Buralara da yani kaç gün önce taşındığım için bilmiyorum. Ne tarafta kafe vardır. Aa şu marketten alayım ya. Şuradan hemen. 10 ten marketmiş. Hop şuradan hemen inelim arabamızdan. Hop kilitledim. Şuradan kahve alayım ya. Kahve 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 kahve. Hop şu güzel. Tamamdır. Dur parasını ödemedim. Abicim özür dilerim. Parasını ödemedim. Abicim kaç lira? Ya market sahibim yok yine. Şurada hemen ben kendim okutayım. 5 lira. Hemen verdim. Benim cepte kaç para varmış? Sayayım bakayım şuradan. Şu 12.000 liram varmış. Şunu da şu sakız kabı da arabada kalmış. Çöpe atayım. Şöyle gideyim ya. Öyle öyle. Şöyle gidelim bir yerlere. Daha doğrusu eve mi gitsem? Yok ya gezeyim. Şurada ineyim şöyle. Ha, araba. Araba ne oluyorsun araba?
Hop hop hop, sağ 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 çek sağ.
Geleyim mi yanınıza?
Evet, buraya gel.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Neden böyle dedi bu şimdi?
Arabadan in.
Bir dakika. Ne oluyor?
İner misiniz arabadan?
Buyurun.
Evet, araç belgelerinizi göreyim. Çalıntı bir araç var da.
Ha, buyurun ya.
Bu sahte kimliğinizi göreyim.
Buyurun.
Alın kimliğinizi. Aracı çekmek zorundayız.
Teşekkürler. Son bir kez daha bakabilir miyim ya?
Hadi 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 hadi.
Bir içine bakayım. Siz de binin yanıma. Şey yapmaz. İçine tekrardan bakayım ya. Of ya. Of. Şu arabadan. Siz tamamdır. Buyurun çekebilirsiniz. Ya of ya. Arabanın anahtarını da aldı. Gidemiyorum. Kamera koydu şuraya ya. İzliyor beni. Gittiğim an şey yapacak. Çekici çağırmaya gitti. Telefonu kesikmiş ya. Allah Allah, bir polisin niye telefonu kesik olur Allah rızası için ya. Allah'ım ya. Ya güzelim arabam. İçine ay iki binebiliyorum ya. Bakayım içine şunun ya. Of yavru ya. Ya çok güzeldi arabam ya. Of.
Of ya of of. Yavruya bak yavru yavru. Oy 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 oy. Abi ya. En iyisi beklemek, şurada oturayım. Ay 20 dakikadan beri bekliyorum. Nerede bu adam ya? Bir çekici midir nedir? Aa geliyor. Beyefendi.
Evet, şimdi ayaklıkları açacağım. Arabanın anahtarı bende, bana verdiler. Arabayı getir.
Tamamdır. Lan araba çıkmıyor. Altı basık ya.
Evet, gelin dümdüz. Evet. Yanıma gelin.
Sizin de mi kapınız ters tarafta ya? Nereye gidiyoruz?
Yani ağaçların kesildiği yere hurdalığa gidiyoruz.
Ya ne olur verin bu arabayı bana tekrar ya.
Bu araç çalıntı.
Ya abi kim dedi?
Hem kameralardan sizin çaldığınızı tespit ettik. Hem de sahte araç belgesi olduğu için.
Allah'ım ya. E bunun sahibi kız mıymış erkek miymiş? Onu çok merak ettim ben.
Ne?
Arabanın sahibi kız mıymış erkek miymiş?
Arabanın sahibi erkekmiş.
Ya. Ay, o kadar da yapmıştım bu arabayı ya. Arabanın sahibi şükretsin. O kadar modifiye ettirdik. E ben tutuklanacağım mı? Ne olacak?
Siz serbest kalacaksınız ama arabanız maalesef burada kalacak.
Ben zaten bir tane Golf satın almıştım kendi paramla. 5000 liraya almıştım.
Evet, arabanızı indiriyorum.
Oha.
Bıraktım.
Oha ama oha oha. Kırdın kırdın. Kardeşim gidemiyorum. Buraya mı sokuyoruz?
Evet.
Bir daha siz gidin.
Evet. Şimdi in arabadan.
Siz gidin, siz gidin. Zaten şurada ters kapı olduğu için inemem. Şuradan ben düzeltmem lazım arabayı. Ya of. Lan arabayı parçalamışsın. Arabayı parçalamışsın. Emirhan Garaj.
Eh.
Kardeşim beni de eve bıraksana ya.
Tamam hadi gel.
Eyvallah. Şeyde şu sivil arabaların girdiği yer yasak olan yerde.
Ha böyle taşlı bir yol var.
Aynen.
Turuncu.
Aynen.
Böyle yılan gibi turulan.
Hmm.
Tamam. Oraya bırakayım ben sizi.
Ya of. Bu işte güzel param var mı ya?
Ne?
Bu işte güzel para var mı?
Olmaz mı ya?
Hadi ya. Kaç para?
Vallahi ayda bir 8.000 alıyoruz.
Oha. O siz öğretmenlerden çok alıyor musunuz?
Evet.
Ben de mi girsem şey ne yapsam?
Vallahi girersen çekici olarak girersin çünkü şu anda bir tane çekici aranıyor zaten. Tek tek ben olduğum için sıkışık oluyor.
Hmm. Anladım. Beyefendi.
Şöyle ben sizi bırakayım yolun başına.
Teşekkürler, hayırlı işler.
Hadi görüşürüz.
Bak bana bak bir dur. Kardeşim bak. Bir dahaki zaten arabam Golf. Onu sana söylüyorum bak. Gelip bir daha çekmeyin. O arabayı kendi paramla aldım.
Tamam, belgeleri sahte olmazsa çekmeyiz.
Lan al belgeleri burada al. Al.
Şimdi göstermeye gerek yok. Al şu belgeleri, hadi görüşürüz.
Git. Allah. Git lan. Allah.
Arkamdan bağırıyor bir de ya.
Ne diyorsun kardeş? Allah'ım gideyim evime uyuyayım ya. Şöyle çık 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 çık. Ben de burada bıraktı var ya. Bayır çık çık bitmez buradan şimdi. Ay yoruldum. Of. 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 Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer Poyraz'ın hayatının devamını gelmesini istiyorsanız kanala aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve Emirhan da çok güzel rol yaptı.
Evet.
Adamı bir polis yaptık, bir araba şey yaptık, satıcı yaptık, bir çekici yaptık. Ve Honda'mız elimizden gitti arkadaşlar. Bakalım ilerideki bölümde ne olacak. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Emirhan kanalında abone olun. Film TYT.
Evet, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.